Ev kadınlarımıza doğumdan dolayı vesaire çalışamayan ev kadınlarımıza tavsiye edebileceğiniz bir sigorta var mı?
Ya var. Var. Size böyle sıkıntı genellikle böyle ben kendime tecrübe olarak söylediğim anda ben de bir evli bir babayım. Çocuklarımız var. Biraz öncesi bahsettim. Genellikle kadınlar meslek yapıyor. Meslek yaptıktan sonra evleniyorlar. Evlendikten sonra bu sefer çocuğu dünyaya geliyor. Çocuklarına bakıyorlar. Çocuklarına baktıktan sonra belki ikinci, üçüncü çocuk falan vesaire geliyor. Bir bakmışsınız 20-25 yıl geçmiş. Geçtikten sonra bir zamandan sonradan eşi belki hastalanabilir, rahmetli olabilir ya da emekli olduktan sonra eşi o zaman ikisi emekli olduktan sonra baktığınız anda bayanlar genellikle fazla emekli parası almıyorlar. Ya ben eşime her zaman için derim ki sen bana muhtaç olma. Gelelim sana bir tane sigorta yapalım. En azından kendi cebinde kendi paran olmuş olabilir. Biraz da bazı böyle
Güzel bir düşünce. Keşke her eş öyle olsa.
ama haklısınız ama insanlar böyle şeyler düşünmesi gibi düşünseniz ya siz bugün 20-25 yıl evli kaldınız.
Hı hı.
Allah kimse göstermesin ayrıldınız. Sonra çalışmaya başlıyorsunuz. Sonradan 10-15 sene çalışıyorsunuz. Emekli oluyorsunuz. Aldığınız maaş küçük bir meblağdır. Bununla nasıl geçineceksiniz? Az olsun öz olsun ama en azından ortakında bir emekli sigortası olsun diye. Bizim bayanlarda genellikle biz onları Rentenversicherung var mesela.
Adı ne Sedat Bey o emekliliğin?
Emekli Ekstra Rentenversicherung.
Ekstra Rentenversicherung mu? İlave emeklilik sigortası Türkçesi öyle onun adı altında oluyor değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
O miktarlar ne kadardır sizce? Kaçtan başlar aylık? En azından bir nebze de olsa hani bir miktar.
Size böyle söyleyeyim. 25 euro'da yapabilirsiniz, 30'da yapabilirsiniz, 50'de yapabilirsiniz, 100'de yapabilirsiniz. Herkes kendi göre bir bütçesi vardır.
Evet.
Geçen bir tane abla geldi. Abladan oradakinin görüş yaptık falan. Dedim ki ya dedim, eşi de karşımda oturuyordu. Yanlış anlama dedim. Bir gün sonra da emekli olduktan sonra dedim, ikisi çok mutlular işte ya, bir yaşlarına gelmişler. Dedim, mutlu emekli olduktan sonra dedim eşinize sürekli sormaktan ya bana biraz para ver falan bir yere kadar insanda ne bileyim ki o anda da eşi belki cebinde para olmamış olabilir. Her zaman için diyor ki bayanlar kendi ayaklarına kendisi durması gerekiyor.
Kesinlikle.
Kendi emeklisin yapın az olsun öz olsun. Bu abla orada dedi ki ben 200 euro yapmak istedim dedi. Çünkü durumu da müsait. Emekli olduktan sonra biz diyoruz ki bu meblağı ödediğiniz anda emekli olduktan sonra bu parayı alıyorsunuz diyoruz. Ya da bazı insanlar var diyor ki ya diyor biz diyor eşimden diyor şu anlık diyor bütçemiz diyor uygun değil diyor ev aldığımız için diyor.
Evet.
Ya birisi ölüm olduğu anda ya hastalık olduğu anda bu evin kredisi devam gitmesi gerekiyor. Devam ödenmesi gerekiyor.
Onun için de sigorta ayrı.
Aynen, aynen öyle.
Aslında çok güzel bir şey. Şimdi sonuçta 50-100 euro nerelere gitmiyor?
Aynen.
Ve nitekim ödenebilir bir meblağ 50-100 euro herkes Avrupa standartlarına göre ödeyebilir diye düşünüyoruz. Olmayacak dediğimiz şeyi bir bakmışsınız hayat çok sürprizlerle dolu olabiliyor.
Evet.
Neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Düşünsenize bir aile ev alıyor gençler ve Allah korusun talihsizlik yaşıyor, eşi vefat ediyor. Sonra o bayan çocuklarıyla o evimi satacak, iş mi bulacak, nasıl geçindirecek? O yüzden bence biraz sağlama bağlamamız lazım hayatımızı sigortalarla.
Aynen. Bir de biliyorsunuz 2 yıl, 3 yıl öncesi ev aldığınız anda ev fiyatları biraz değişikti. Şu an ev fiyatları biraz maalesef düştü. Düşünsene 700 bin euroluk bir tane ev aldınız. Bu sene kimse Allah göstermesin, eşiniz rahmetli oldu. Siz evi sattınız 450-500 bin euroya, 200 bin euro halinde orada borcunuz var. Bu bayan nasıl ödeyecek bunu?
Bu emeklilik dediniz ya, ekstra ilave emeklilik. İlla 65 yaş mı? O da mı 65?
Yok, hayır. Öyle şeyler yoktur. Sigortada her zaman için size böyle söyleyeyim. İstediğiniz süreyi kendiniz ortakına belirtebilirsiniz. Sadece bir şeysi var.
Hı hı.
Vergiden düştüğünüz için, Vorsorgeaufwend üzerinden düştüğünüz için sizin için de büyük bir fayda var. Günlük ben her zaman bayanlara diyorum 3-4 euro. Fazla bir şey değil, 5 euro. Tabii herkes kendi bütçene göre. Aylık X bir şey yapıyorsunuz, ödüyorsunuz. Sene sonra vergi yaptığınız zaman Vorsorgeaufwend üzerinden düşürebilirsiniz bunu. İnsanların kendisini bütçene göre olduğu anda da herkes kendi bildirimsi. Bazıları ki benim standart hayatım budur, bu para bana yeter diyor. Bazı insanlar diyor ki yok diyor, ben biraz fazla istiyorum diyor. Herkes kendine göre şeysi oluyor.
Bütçesine göre yani sigorta uyum sağlayabiliyor.
Bütçesine göre şey oluyor. Evet.
Müşterinin ne istediğine göre. Yaşı da burada faktör oynar.
Aynen.
Bir kişi 40 yaşındaysa der ki 20 sene. Bir kişi 30 yaşındaysa o da farklı isteyebilir yani aynen.
Olabilir. Aynen. İlla 67 yaşına
Peki Sedat Bey,
Yani.
kadar diye bir sorumluluk yoktur.
Yok özel sigortada.
o zaman şu mudur? Yani geç kalınmışlık diye bir şey yok.
Hayır, yoktur.
Hı hı.
Bize bayanlar geliyor mesela ya da ablalarımız geliyor. 55-60 yaşında diyor ki ya diyor ben diyor kısa vadeli bir sigorta yapmak istiyorum diyor. Her yaşa göre, her bir kişiye göre biz istediğimiz sigortadan sunabiliriz. Size böyle söyleyeyim. Birisi gelir 50 yaşında der ki ya ben 25 euro bir bütçem vardı. Örnek olarak size söyleyeyim. Belki emekli sigortası istemez çünkü olduğu için biz başka bir şeylere tavsiyede bulunabiliriz.
Bu çok güzel değil mi Selda Hanım?
Çok esnek, evet işte
Yönlendirmeleri de çok
Evet.
esnek sigorta çok esnek.
güzel. Evet.
Aslında gelip size o zaman şunu da söyleyebilirler. Sedat Bey, ben bir şeyler istiyorum, bir garanti istiyorum, bir şeyler istiyorum, beni yönlendirin diyebilirler.
Aynen aynen. Ya bizim için aynı iki şey bizim üç şey bizim için çok önemli. Şu anlık durumumuz önemli. Ödediğiniz, istediğiniz meblağ bizim için önemli. Bir de hangisi kaç yıllık yapmak istiyorsun sigortaya? Bunlar üçü bizim için önemli. Bize ona göre bir sürü ortak sigortalarımız var. Muhakkak birisinden ortakından karşı tarafımızdaki kişiye tavsiyede bulunabiliriz.
En uygun sigortayı buluyorsunuz. Evet.